Takipçiler, evlerde doğalgaz patlaması neden oluyor, bilginiz olsun. Şimdi e, burada acaba dangalaklık kimde, nedir, bende mi, nerede iyi bilin. Şimdi bu bir buzdolabı. Buzdolabında her halükarda bir toprakla ilgili ceyran var. Şimdi bakın, dolabın arkasında Ebru'cum bu ne?
Doğalgaz borusu
Doğalgaz borusu. Hiçbir buzdolabının arkasına şurayı bir eller mi? Kesin be. Ne var burada?
ısınmış.
Sıcaklık.
Evet.
Genelde bazen doğalgaz borularına baktığın zaman böyle bir topraklama kaçak cız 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 yapıyor mu?
Yapıyor. Evet.
Ark yapabiliyor. Buzdolabı neyle çalışır?
Elektrikli.
Bu dolabı neye? Gövdesi değil mi?
Gövdesi.
Gövdeye bağlı olan toprak hattı var mı? Var değil mi? Toprak hattı var.
Evet.
Siz biliyormuş gibi konuşun. Size bir yutturmaları mümkün değil. Bununla bu birleştiği zaman şase yapıp cız yapıp ark yapıp doğalgazı bu binayı havaya uçurabilir. Dolabınızın arkasına eğer bu şekil doğal gaz borusu varsa bunu söktürün, bir yerlerden aldırın ya da buraya güzel bir koruma kaplama yaptırın. Yani buzdolabına bakın, buraya boruya D D'ye burayı ezmiş. Hiçbir şekilde buzdolabının sacına doğalgaz borusu iki dünya bir araya gelse de değmeyecek. Değerse yanar. Bize sadece ve e, televizyondaki haberlerde makyajlı süslü ablaları görüyorsunuz. İyi günler efendim, doğalgaz patlaması oldu, sekiz tane aile bir anda öldü, komşular falan, tak bitti haber. otuz saniyede bir geçmez. Dünyanın en ünlüsü ol, bir saat içinde unutuluyorsun. Onun için beyninizi biraz çalıştırın. Dolabın arkasına doğalgaz borusu olmaz ve olmayacaktı. Görmeyeyim. Hadi çok kızarım, kapat.